Kudüs, sadece bir şehir değil. Dünya savaşlarının, inançların ve kıyamet planlarının merkezinde gizlenen yasaklı bir sır var: Ahit Sandığı. Ahit Sandığı, öyle güçlüydü ki, ona izinsiz dokunan anında ölüyordu. İsrailoğulları onu yanlarında taşıdığında, hiçbir savaşta yenilgi yüzü görmediler. Bu gerçekten bir kutsal emanet miydi, yoksa ilahi bir silah mı? Milattan önce 6. yüzyılda Babil istilası Kudüs'ü vurdu. Ve Ahit Sandığı bir anda kayboldu. O günden bu yana kimse onun nerede olduğunu bilmiyor. Bazıları Kudüs'ün altında saklandığını, bazıları ise çoktan başka diyarlara götürüldüğünü söylüyor. Bazı araştırmacılara göre Ahit Sandığı hala Mescid-i Aksa'nın altındaki gizli tünellerde saklı. Ve işte bu yüzden Kudüs'teki savaşlar sadece toprak için değil, gerçekte amaç, dünyanın en yasaklı sırrını ele geçirmek olabilir. Bazı komplo teorisyenleri, eğer Ahit Sandığı gün yüzüne çıkarsa, sadece bir arkeolojik keşif olmayacağını söylüyor. Dünya düzeni değişecek, güç dengeleri alt üst olacak, hatta bazıları bunun kıyamet savaşının başlangıcı olabileceğini iddia ediyor. Ya Ahit Sandığı hala Mescid-i Aksa'nın altında duruyorsa ve bir gün gün yüzüne çıkarsa, insanlık için sıradan bir keşif olmayacak. Dünya düzeni, güç dengeleri, hatta kıyamet senaryoları değişebilir. Peki sen ne düşünüyorsun?